Demek meşhur Eşref Tek sensin.
Ben kendi halinde bir işletmeciyim amirim.
Biliyoruz o işletmeciyi manyakları. Ben seni buraya niye çağırdım?
Ben de onu merak ediyorum. Beni buraya niye çağırdınız?
Bugüne kadar peşine düşüp de içeriye atmadığım adam kalmadı Eşref. Senin gibi adamları iyi tanırım. Her türlü pisliği yaparsınız. Ama aslında aşağılık boktan heriflersiniz. Hepiniz adi suçlularsınız.
Ben bu hakaretleri işitecek bir şey yaptığımı hatırlamıyorum amirim. Eğer dediğiniz gibi bir suçlu olsam koskoca emniyet teşkilatı beni daha önce yakalar, çoktan içeri atardı. Öyle değil mi? Çiğdem komiserim.
Bugüne kadar olmadı. Seni buraya çağırdım çünkü vaktinin azaldığını bil. Vurulduğunu biliyoruz. Artık yolun sonuna geldin Eşref. Her adımını dikkatli at. En küçük hatanda ensendeyim.
Olur. Kulağıma küpe yaparım amirim. Bitti mi?
Şimdilik bu kadar. Bir tanışalım istedim.
Çok memnun oldum. Yalnız ben sizi biraz gergin gördüm amirim. Öfke kontrolü önemli bir şey. Müsaadenle.